Outlast Trials speedrun ama ilk kez deniyorum. Evet sevgili dostlar, yine efsanevi bir videoyla karşınızdayım. Outlast Trials'da ilk kez speedrun yapacağım, deneyeceğim. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu video sizlerden efsane beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar videoya. Yorumlarınızı ve abone olmadıysanız hala aboneliklerinizi bekliyorum abi. Evet, ilk kez deneyeceğim şu an. Çok heyecanlıyım. Oyunda biliyorsunuz multiplayer, tek başınıza da oynayabiliyorsunuz ve şöyle bir olay var. Sürekli random eşyalar çıkıyor. Bakalım bu imtihanı speedrunlayarak nasıl geçeceğiz? Otopsiyi iptal et bölümünü yapacağım arkadaşlar buradan. Ondan sonra diğer bölümleri de deneyeceğim ve sonra da rekor kırmaya başlayacağız. Hemen buradan seçeye basıyorum. Buradan da başla diyorum ve başlıyoruz. Bakalım nasıl bir sürede bitireceğiz? Daha doğrusu ilerleyebileceğiz mi? Onu merak ediyorum. Hayırlısı. Ben iyi yapacağımızı düşünüyorum yani. Kapsüle bindik ve giriyoruz. Evet, süremizi de alta koyduk. Şimdi ara sahne bitecek ve kapsülle gireceğiz. Evet, kapsüle girdik ve başlıyoruz abi. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Nasıl bir speedrun yapacağız çok merak ediyorum. Hemen buradan düğmeye basacağım. Şimdi burada görevimizi biliyorsunuz. Anahtarları bulacağız hızlı bir şekilde. Önce anahtarları ortaya çıkarmam lazım burada. Bu çok önemli. Evet, ay, Snack, kulüp ve touch. Önce A'dan gidiyorum. Staminamız çok kritik bu oyunda biliyorsunuz. Kapıyı şöyle açalım. Kapıyı böyle açmak önemli çünkü biliyorsunuz ki tuzaklar karşımıza oluyor. Fazla stamina var. Şöyle açmaya devam edelim. Bir tane buldum. Evet, ayımızı buldum arkadaşlar. Güzel. Ayı bulduk. Aynen. Şimdi buradan sektöre hoş gel. <laughs> Sektörden devam edeceğim. Hangi sektör bilmiyorum. Hayır ya, yapma bunu. Burada biraz saçmaladık. Şuradan exim yapacağız. Okey. Buradan hemen sektör B yapacağım. Benim antidot da bulmam lazım. Bir pil daha hızlı. Burada bir şey yok. Tabii mekanları çok ezberleyemedim. O da doğru. Biraz böyle rastgele de yapacağım aslında. Ya az az çok biliyorum burayı ama yine hani şey değiliz. İlk oyundaki gibi muazzam değiliz yani. Şu şişe de lazım olur. Al çabuk çabuk çabuk. Bu bayağı kötü oldu bu arada. Şurada bakıyoruz ceset var mı? Hadi.
These walls aren't here to keep you in.
Şurayı aç. Şurayı aç.
B sektördeyiz hala. Şuradaki abilere dikkat. Şuradan kaç. Hadi. Şu an 2 dakika geçti.
Anybody else hear that?
B'de hala bulamamamız çok kötü oldu gerçekten. C'den gidelim. C'den gidelim. Bu tarafa bakalım. Hala B'deyiz. Etrafımıza çıkması lazım ama ya. Sağa sola bakıyorum ama. Şuraya girelim. Okey. C yapacağım. B'ye sonra geleceğim. Kral tacını bulmamız gerekiyor. <clears throat> Yani olaylar hep random olduğu için arkadaşlar tabii zor. Evet, bir tane daha yedik. Hiç dikkatsiz oynuyorum şu an bayağı. İyice şeyim gitti. Burada ne var? Taçı buldum. Tacı buldum. Evet, bir tane kaldı. 3 dakika olduk. 3 dakika olduk. Kulübü de B sektöründe bulmam lazım artık, hadi. B sektörünü çok iyi araştırmam lazım. Onu iyi yapmamız lazım. Şunu tak. Sonra B'den git. Şu antidot da bulmam lazım bu arada. Kurtuldum, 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 kurtuldum. Kurtuldum. Hadi sal beni gerizekalı. Salak ya. Evet hadi, burada mı? Karo. Tüh. Karo var. Karo var aga. Yukarıda bir şey yok. Yapma bunu. Antidot. Neyse güzel. Antidot da bulacağız hızlı bir şekilde. O iyi oldu. Hemen kullan. Çok zor gördüğünüz gibi. <laughs> Çok zor arkadaşlar. Bu B kanadında bulamadım bir türlü. Etrafıma bakıyorum ama. Bir yerde var ama nerede bulacağız? Şu an emin değilim. Bu tarafta da yok. Hadi abi en az 16 10 dakikanın altında bitirmem lazım. O burada abi ya. B de burada. Ben göremedim muhtemelen. Ben göremedim muhtemelen. Şöyle bir zıplayalım.
Put it down for a second.
Yine gerizekalı orada. Koş abi. B'de olduğuna eminim çünkü B'de gösteriyorsa o B'dedir ama şu an hala çıkmadı karşıma. Etrafa bakıyoruz. Hadi be oğlum be. Hadi be oğlum be. Burada olmalı ceset. Burada olmalı. Bakın görüyor musunuz olayı? Şurayı aç. Soru işareti buldum bir yerde. Şurada çıktı. Çabuk. Çabuk gerizekalı. Çabuk gerizekalı. Nerede? Şurada. Oraya nasıl gideceğim ben? Hadi stamina. Bak daha demin orada göstermedi. Gördünüz mü? Burada göstermemişti. Burada. Kulüp değil mi? Evet buldum. Daha demin burada göstermemişti. Hadi 10 dakikanın altında bitirebilecek miyim? Çabuk. Güzel. Okay, let's go. Gidiyoruz. Hemen buradan. Şu kapı dışından devam. Devam. Hemen şunu tak. Bunu da taktım. Arkamda biri var. Oo, çabuk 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 şöyle. Döndürdüm, şöyle yaptım. Tamam, sıkıntı yok. Bir tane de deli gelecek. Kapı açılması lazım. Polis geldi. Herkes burada. Everyone is here. Evet, güzel. Stamina dikkat. Stamina dikkat. Bas. Bekliyorum. Bekleme süresinde. Bekleme süresini yapma. Güzel dodge hadi. Ve hallettim. 7 dakika. 7 dakika 37 saniye sevgili dostlar. Oyunda kaç gösterecek? 8.18 gösterdi. Muhtemelen o yüklemeleri de saydı. 7 dakika 37 saniye sevgili dostlar. Güzel bir süre. Bu benim oynadığım oyun içi süre. Direkt başladığım kapsülden çıkış kısmı arkadaşlar. O yüzden öyle söyleyeyim. Oyun orada da orayı da sayıyor. Yükleme ekranlarını vesaire de. Ve hallettim. 7.37'de bitirdim. Yani 8.18 olsa bile 7.37 10 dakikanın altında bitirdim. Bu bir denemeydi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gayet tatlı ve güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kendimizi geliştireceğiz. Kendimizi bayağı şey yapacağız. Üzerine koyacağız diye düşünüyorum. Bu video güzel like'larınızı, beğenilerinizi, aboneliklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.